Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber e, bunu ameliyat edeceğiz. Ben uyuttum ama gözleri açık uyuyor, gözleri kıpırdıyor. Kapatıp açıyor bilmiyorum ama herhalde bir rüya mı görüyorsun, ne görüyor? Neyse bakalım, kapattırmaya çalıştım ama kapamadı, uyuyor şu anda. Ben şöyle döneyim, kafasını böyle başı dönsün, hiçbir şey yapmıyor. Ka- kafasını kaşıyor.
Allah Allah Allah.
Arkadaşlar e, başlayalım. Overlardan başlayalım. Kafa... Adam çok tatlı oldu. Arkadaşlar çok tatlı olmadı mı? Pat. Patladı ki. <laughs> Senin yüzün yamuldu da. Senin. Tamam. Yok böyle. <laughs> Bir dakika. Çok iyi. Şöyle. Arkadaşlar böyle yapmadan olmaz. Ya ya. <laughs> Şöyle yaşlı dede. <laughs> Tamam tamam. Her şeyi düşürdük. Böyle. Nasıl bitti? Sen Afrikalı ol. Afrikalı. Sen Afrikalı değilsin, sen Asyalısın. Arkadaşlar ben bunu Asya'dan aldım. Kafası büyük olsun. Ee, tombiş mi olsun? Böyle de tombiş mombiş gözükmüyor. Evet.
Arkadaşlar bayağı tontişmiş. Şaka şaka. Arkadaşlar bayağı tatlı benziyormuş aslında bu da. Böyle ayakkabıları küçük. Bacakları küçük bir adammış arkadaşlar biraz. Çünkü çok kötü bir hasta arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bayağı bayağı güzel e, adam. Arkadaşlar şuradan kalkınca e, gözünü çıkaralım.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar e, non non diye seçelim arkadaşlar ve uf arkadaşlar ve arkadaşlar oyunumuza girelim bakalım nasıl bir şey olacak. Yani bayağı merak ettim arkadaşlar, gerçi. Bayağı merak ettim. Şimdi girelim arkadaşlar şöyle bir e, Wheels Wheels'tan arkadaşlar ne seçeceğim biliyor musunuz? Porte seçeceğim. Ee, Options'tan şuradan şunları açarım arkadaşlar. Şunu time'ı da yapalım. Şunu high yapalım. Şunu da şöyle. Arkadaşlar bunu yapınca daha eğleniyorsunuz bu arada. Siz de bunları yapın. İyi eğlenceli oluyor. Ee, ben Brawl seçin, bir de şunu seçin arkadaşlar. Bu haritayı çok seviyorum. Ee, Fly diğeri artık sanırım. Hadi bakalım. Arkadaşlar birazcık sesimizi kısalım. Şöyle. Ben araba sürmeyeceğim arkadaşlar. Sevmiyorum araba sürmeyi. Bak hemen öldürüyorlar ya. Pompalı hemen öldürüyor arkadaşlar. Arkadaşlar hemen e, bir, bir maç geçmeyecek. Ayvacık'ta bayağı savaş çıkmış arkadaşlar ben yokken. E, bir maç geçmeyecek. Benim şu anda işim olduğu için a, e, yani azıcık adam öldüreceğim. Bu kadar.
Arkadaşlar çakma polisleri de öldürelim şöyle. Arkadaşlar Ayvacık'a gitmemi tekrar istiyorsanız bir kere gitmiştik. Ee, pes etmiştik arkadaşlar sanırım öyle hatırlıyorum. Ee, yani. Ben nasıl yanmıyorum bu arada? Arkadaşlar hike dedim. Hike de hiç böyle adama ateş ediyoruz hemen ölüyor. Polisler. Ama ef şu trafiği kim yaptı ya? Siz misiniz oğlum? Gidin lan buradan. Bu arada üç yıldız olmuşum. Hike yaptık diye herhalde. Oğlum ne yaptınız ya? Oğlum adamın önünü öldürdünüz. Adamı mis gibi öldürdüm. Arkadaşlar be. Özlemişim. Ay çok güzel arkadaşlar. Arkadaşlar daha uyandırmadı, ben kontrol ediyorum şu anda. Ay uyanıyor. Neredeyim ben? Neredeyim? Neredeyim ben? Ay yüzüm gözüm değişti. Allah! Eller oynasın. Diller diller oynasın diller. Eller diller yesinler. O dilleri yesinler. Vur hadi vur vur. Abi teşekkür ederim vallahi ya. Çok teşekkür ederim. Rica ederim ya. Ba- basitti bir tık. Ama çok iyi oldu. Abi gözlüğüm nerede? Gözlüğe gerek yok artık. Evet görebiliyorum. Mis gibi görebiliyorum. Bulanık görmüyorum. Bak. Burada biliyor musun? Şu, e, buraya niye geldik? Burada bizi çağırmadılar. Bur buraya sonra araba var, adam var. Kim biliyor musun? Falkes. Ne? Falkes mi? Haydi gidelim. Gidelim. Onu öldürelim ve işimizi bitirip videoyu da bitirelim değil mi? Evet hadi. Neredeymiş? Bilmiyorum bakalım nerede. Japon'a geliyor. Öldür Japon'u, öldür Japon'u. Okey. Arhu'da öldürdük. Japon'u öldürdük. Aa, mermimiz bitti. Ronnie öldür. Ronnie. Ronnie öldü. Arkadaşlar. Hayır, hayır, canım az, canım az.
Aa! Hayır! Japonya'yı öldüreceğim. Oley! Yüzmeyi unuttum ya. Yüzmeyi yüzmeyi unuttuk onu. Evet ya. Neyse ben sana yüzmeyi de öğretirim. Tamam. O kim ya? Japone. Ya sen isimleri söyle. Ona göre öldürelim. Oswald, Oswald. Favkes'i bulmamız lazım bizi. Favkes. mister Pink. Ben adamları geçeyim mi? Ge ge geçeyim mi abi? Abi ben adamları geç. Ben isimleri söyleyeyim. Abi şu kim? Şu kim? Şu kim? Oswald, Oswald, Oswald. Lan ne vuracağım ben yine de öldüreceğim. mister Pink'i öldürdüm. Tamam. Arkadan Oswald geliyor. Tamam olsun. Ben olsun. Şu kim? Daha ismini göremiyorum. Ben birisi roket. Manson bu. Bu da Ronnie. Fabkes. Aa! Bak. Bir, bir kere Fabkes'i öldürelim ya. Fabkes ölsün arkadaşlar. Verbal da arkadaşı sanırım. Yok. Ha, evet. Aa! Oh. Carlo ya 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 öldürdü bizi. Ah şu Fabkes ilerlemesi Ronnie. Ronnie bunlar ya. Verbal. Aa, Verbal da eskiden arkadaşıydı. Fabkes! Fabkes! Lan oğlum! Aa, beni yine arabaya ezdi. Seni yine arabaya ezdi biliyorum. Fabkes! Bak düzeldim. Neredesin ha? Neredesin Fabkes? Fabkes! Burada Fabkes! Burada! Burada! Öl Fabkes! Öl Fabkes! Fabkes öl! Hayır öldüremedik, kaçtı. Çok hızlı kaçıyor. Ya bir git. Gelecek misin nesin ya? Oğlum bir düzel mister Pink. Allah'ım ya. Bakayım. Verbal. Öldür Verbal'ı. Ah! Kim öldürürüz ya? Seni Cili diye, diye birisi öldürmüş. Ha tamam. Ha kim vuruyor? Oswald. Oswald lan gel lan buraya. Ronnie Bonnie var orada. Orada Japone var. Ronnie, Bonnie var. Japone var kaçıyor. Ya o kim o kim? Travis Travis gördüm o. Azıcık.
Travis'le Bunny'yi öldürdük. Ama bize Farkes lazım. Farkes. Ya ya. Farkes'i bulmam lazım. Arkadaşlar Farkes'i bulacağım. Bulacağım. Farkes neredesin? Farkes. Farkes. Aa. Gitti o. Gel lan buraya. Gitti, hiç göremedik seni. Ha, az kaldı şimdi düşüyor mu? Ciddi Farkes! Allah Farkes yanıyorum ama Herkes öldü arkadaşlar. Bugünkü videomuzda burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bu bana devletin verdiği araba değil mi? Çünkü biz Ayvacık'tayız arkadaşlar. Ve Farkes öldü. Bu kim lan? Ha. Farkes öldü. Lan kim vuruyor? Farkes öldü. Şurada Japonya Mapone var. Bunları da öldürelim ve videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Bugünkü videomuzda burada sonuna gelelim. Bay bay.